Evet arkadaşlar, herkese selamünaleyküm. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Kuşlarımızı, kuşlarımızın beslenme saati. Onları bir besleyelim. Ee, hem de şurada iki tane yavrumuz var. Bana her zaman soruyorlar. Abi işte yavru güvercinlerin cinsini nasıl anlarız? İşte ufakken işte cinsiyetini nasıl anlarız falan diye. Şurada iki tane yavrumuz var. Ee, şu bizim kaşlı dumanlarımızın yavrularından. Şimdi onları bir ele alacağız. Hem marka takacağız hem bakacağız arkadaşlar. Nasıl e, dişi mi, erkek mi, arka tepe mi, çift tepe mi, düz mü? Ona bir bakacağız. Bana sürekli Instagram'da soruyorlar. Abi bu kuşun cinsiyeti ne? Abi bu kuş büyüyünce ne olur? Hep böyle resim fotoğraf atıyorlar. Arkadaşlar e, cinsiyetini fotoğraftan <laughs> belirleyemeyebiliriz ama hani rengi az buçuk tahmin edebiliriz. Tabi bu hepimizin şeyi, e, merakı. Hani böyle erkenden anneye mi benzeyecek, babaya mı benzeyecek falan filan diye böyle merak ederiz. Gerçi bizim hani kuşlarımızın soyu tek soy olduğu için biz ne çıkacağını çok iyi biliyoruz. Böyle arka tepe dumanlı çıkacak da. Hani bazı işaretler var. Mesela bir sabunu ile sinekli maviyi vurduğunuzda artık ne çıkacak? İşte ne bileyim bir e, şekeriyle bir nudiyi, çikolatayı vurduğunuzda ne çıkacak? İşte bunları kazık düğünde anlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi şunlara azıcık yem atalım. Onlar yem yerken hem biz kuşu yavruları bir inceleyelim. Hem de cinsiyeti de anlaşılır. Yani yüzde elli bir şekilde. Bakalım. Ele almamız lazım. Zaten ben ele sadece böyle marka takarken alıyorum. Hem marka takar hem de marka takalım yani arkadaşlar. Böyle kuşlarımız burada. Onlar yem yesin. Ben şu videoyu bir durdurayım. Şöyle ışığa alayım yavrularımızı. Oo, maşallah. Yavruları aldık arkadaşlar. Yavrular sıcacık. Şöyle şuraya koyalım. Bilmiyorum gözüküyor mu? Bunlar arkadaşlar dumanlı olacak. Biz artık nasıl olduğunu biliyoruz bunların. Ama bakalım arka tepe mi, çift tepe mi, ön tepe mi? Çünkü soylarında çift tepelik de var. Şöyle. Markalarımız da burada. Markalarımızı takacağız ama bunlar bayağı büyümüşler. Şöyle gösterelim. Maşallah. Maşallah demeyi de unutmayın. Arkadaşlar bu arka tepe bakın.
Nasıl belli oluyor? Kazık tüyüne bakın arkadaşlar enseden. Kamerada belli oluyor mu? Oluyor bakın. Görüyor musunuz? Şapka gibi. Bak üstten şapka gibi çıkmış şurası. Gördünüz mü? Arka tepe. Önüne bakalım. Önünde hiçbir şey yok. Yani bu arka tepe olacak. Bakın kazık tüylerinden besbelli. Öbürüne bakalım. Zaten sırf dumanlı arkadaşlar. Üzerinde hiçbir ayna, leke falan hiçbir şey yok. Bakın bunda da çok güzel belli oluyor. Enseden bakın arka tepe geliyor bakın. Şuradan. Tüyler bu tarafa doğru arkadaşlar. Şey olsa böyle arkaya doğru böyle yatık olur. Ama tüyler bu tarafa doğru. Ön tepeye bakalım. Ön tepede yok. Sadece arka tepe olacak. Şimdi dişi erkek nasıl anlayacağız arkadaşlar? Bu yavruları alacağız. Bunların ikisi de aynı cinsiyet arkadaşlar. Ya ikisi de dişi olacak ya ikisi de erkek olacak. Başka bir şeyi yok. Onu nasıl anlıyorsunuz? Dişi kuşlar, dişi yavrular genellikle küçük olur, hafif olur arkadaşlar. Bunların ikisi de aynı boyda. E tabi o biraz da beslemeye de bağlı ama hani genellikle genellikle öyle olur yani. Dişi kuşlar biraz daha hafif, ufak olur. Marka takmak için de tam şeymiş yani arkadaşlar, ne derler ona. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Marka takmak için de tam zamanıymış. Bir iki gün daha önce takabilirmişiz. Çünkü yavru kuşlar çok çabuk büyüyor. Hatta benim bir videom var. Bir yirmi sekiz yirmi dokuz gün her gün aynı saatte yavruların videosunu, resmini çektim. YouTube sayfamda da paylaştım arkadaşlar. Bakın çok rahat giriyor. Bence bunlar bu kadar tüylü olmalarına rağmen bu kadar rahat giriyorsa arkadaşlar bence bunların ikisi de dişi. Yani bir erkek olsa bu kadar tüyde bu kadar tüyde bu kadar rahat girmez ayaklarına. Çünkü hafif böyle kazık tüyleri çıktığı zaman da bakın ince tüyleri de çıkmaya başlamış. Kazık tüyleri çıktığı zaman normalde girmemesi lazım. Yani şu tüyde markanın girmemesi lazım arkadaşlar. Yani böyle kazık, şöyle kazık tüyü dediğimiz diken gibi olduğu zaman takılıyor bu markalar. Hani bu tüye geldiği zaman takılmaması lazım. Çünkü erkekler biraz daha kalıplı oluyor. Ha, tabii bu biraz kuşun cinsiyetini de bilmek önemli. Yani e, kuşun soyunu da bilmek önemli. Çünkü ben bildiğim için soylarını. Erkekleri bunların kalın oluyor arkadaşlar. Büyük oluyor. Ve ne derler ona? Hani bu kadar tüyle bu şeyler girmemesi lazım. Markalar. Çünkü daha böyle küçücük kazık tüyündeyken hmm, şeyler giriyor. Ne derler ona, markalar tam oluyor. Şimdi onlar bayağı bir zaman geçmiş olmasına rağmen yani markalar rahat bir şekilde girdi. Böyle yani arkadaşlar. Yani böyle elinize aldığınız zaman dişi erkek olduğunu öyle o şekilde anlayabilirsiniz. Renk bakımından da işte soyunu bilmek önemli ama bazen öyle sürprizler çıkabiliyor. Ama çoğu arkadaşlar yani bunu bana Instagram'da soruyor. Bu arada Instagram sayfamızda söyleyelim. Tatar Sedat otuz dört. Oradan bize soru sorabilirsiniz. Oradan da bize yazabilirsiniz. İki tane kuşumuz yatıyor, İstanbul beyazları. Bir tane yavrumuz var orada. Kafa tüyü onu bir dövmüşler galiba. O da yeme düşecek herhalde yakında. Çünkü gezmeye başlamış. Gerçi üç tane de şey yavrumuz var ama ee, şu ön tepeler onlar galiba erkek olacaklar. Onları alacağız. Onları da bir ayrı video çekeceğiz. Onları da bir uçurmamız lazım. iki üç tane de dumanlı yavrumuz var. Yani durumlar böyle yani arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Yani bu yavru olayı biraz herkesin merak edip sıkça sorduğu sorulardan. Orada iki tane yumurtamız var. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.